Evet arkadaşlar, Emin Usta böyle hurdaları bağlıyor, hurdaları ayıklıyor, bakırları soyuyor. Emin Usta bu işi yaklaşık otuz beş senedir yapıyor. Asıl mesleği bisiklet tamirciliği. Sezon bittiğinden dolayı, sezon olmadığından dolayı böyle hurdaları toplayıp ayıklıyor arkadaşlar. Böyle, böyle bakın. Hurdaları aldı. Yerine koydu arkadaşlar böyle. Normalde arkadaşlar bu dükkan bisiklet tamir dükkanı ama sezon, sezon olmadığından dolayı böyle hurda işi yapıyor Emin Usta ayrıyeten. Helal olsun Emin Usta'ya, evet. Çünkü ekmeğini taştan çıkartıyor. Taşı sıkıp suyunu çıkartıyor. Helal olsun. Yani kimseye minnet etmiyor. Ekmeğinin parasını kazanıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle Emin Usta bakırları soyuyor. Evet arkadaşlar, bir de Emin Usta'nın böyle böyle
Eski boksör.
eski eksi eksi eski boksörlerden Emin Usta böyle. Bir de arkadaşlar bakın, Emin Usta böyle zamanında programlara çıktı. Mehmet Ali Erbil programına çıktı. Arşivleri arkadaşlar bunlar.
Şey, e, Şafak Sezer'in programında.
Şafak Sezer programından yarıştı. Şafak, Şafak Sezer'le programda yarıştı. Kaç senesinde yarışmıştınız Emin Usta Şafak Sezer'le?
E, do, do, doksan sekiz doksan, doksan sekizde Şafak Sezer'le beraber İner misin Çıkar mısın programında katıldık. Zaten Şafak Sezer e, o İner misin Çıkar mısından o gündeme geldi. Yani o, o da alaylı yani, okulunu okumamış yani. Ama şans meselesi bunlar yani. Adamda da oyunculuk da var. Ben tutturamadım işte.
İşte arkadaşlar Emin Usta da öyle tuttursaydı iner misin çıkar mısından Şafak Sezer ve Ata Demirer onlar gibi çık, oralardan çıktı onlar. Emin Usta da şu anda belki A T V'de, Show'da, reklamlarda oynayacaktı. Nasip kısmet diyoruz.
Tabii Allah hastalık vermesin, can sağlığı versin. Gelip geçicidir şöhretlik. Şöhretlik nedir yani?
Evet arkadaşlar, işte böyle dükkan, lastikler, jantlar.
Emin Usta'nın eldiveni, boks eldiveni. Yıllarını verdi arkadaşlar. Yani bakın burada da Emin Usta'nın resmi var arkadaşlar. Burada on sekiz yaşında.
Güngören'de oturuyorduk o zaman.
O zamanlar Güngören'de oturuyormuş.
Evet, evet, evet. Şu anda Gazi Osman Paşa'dayım.
Gazi Osman Paşa Şemsi Paşa Mahallesi beşinci Sokak No otuz yedi'de arkadaşlar. Gelirseniz Emin Bisiklet'e ta-, tamir işlerinizi yaptırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. A- Emin Usta, söyleyeceğim bir şey var mı arkadaşlara?
Yeşilçam'a sevgiler.
Yani a-, a- izleyicilerimize söyleyeceğiniz bir şey var mı Emin Usta?
Ee, e, sağ olsunlar izledikleri için. Teşekkür ederim. Hepsinin işi rast gelsin.
Eyvallah Emin Usta.